Liverpool galibiyeti, Bodo galibiyeti, devamında Ajax galibiyeti, Şampiyonlar Ligi'nde üst üste 3 galibiyet. Yani burada o istikrarı sağlamak, ben buranın takımıyım artık mesajı vermek demek futbol kamuoyuna, Avrupa'ya. Bu çok değerli. Ve ilk yarım saat Müjdat, Galatasaray sanki iç saha maçı oynarmış gibiydi.
Evet.
Özgüvenli, rahat, kendinden emin, belli bir sistem dahilinde Ajax karşısında gol arayan, sonra ikinci yarının hemen başında çok fazla uzatmadan bir hamle, yani 55'i 60'ta bekleyebilirdi Okan Buruk. Hemen ikinci yarının başı Barış Alper oyuna, Sara kenara ve Barış Alper'in kazandırdığı penaltılar var. Osimhen'in olağanüstü performansı ilk yarı denedi olmadı, ikinci yarıda attı.
Sané'nin asisti.
Sané'nin asisti, Sané'nin her geçen gün artan form grafiği, yükselen form grafiği ki bu form grafiği yeniden Almanya milli takımının kapısını açtı ona. Ya bunlar çok önemli.